Sağlık olsun. Ne olacak?
Teşekkürler Tungay.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Şey yaparız.
Götümü yanaşmayın o kadar.
Ya. Sıkıntı yok.
İlk başta olanlar var.
Çarpıştırsanız da tekrar checkpoint'ten çıkabiliyorsunuz. İlk üçe giren hayırlı olsun şimdi. <laughs> Birileri düşüyor fena. Fena patladı yalnız burası. Önümü göremiyorum.
Oğlum görünmüyor ki.
Hadi iyi akşamlar, iyi oyunlar.
O ne ya?
Beyler.
Sayısı sakin. Tekrar çıkabiliyorsunuz zaten, sorun yok. Tek tur 139 tane checkpoint var.
Dur dur, sakin sakin.
Oo, biri dönüşte patladı.
Bir de patlayan bizim.
<laughs> Biri daha patladı. Çok güzel patlıyor yalnız, onu söyleyeyim. Biri köprüde patladı. Bayağı zevkli ya. Kayra ilk sıradası şu an.
Abi dumanlardan görülmüyor hiçbir şey ya.
Kokpitten bak. <laughs> Ya da öne geç ya da yüksel.
Harbiden ya.
Yani şu an ilk üçteyim zaten. Daha ne yapayım bilemiyorum da.
O aradaki fark açılacak zaten zamanla.
Kazanıyoruz.
<laughs> Öndeyiz.
Öndeyiz. O adam önümde patladı lan.
Ya her yer pembe pembe oldu.
Şu an kimler önde? Bir dakika. Benim
Ben öndeyim. Prometheus önde, Electrius önde.
tekrar çıkabiliyorsunuz ama sıkıntı yok değil mi?
Yo, çıkılıyor çıkılıyor.
Vallahi hiç denemedim ben.
Çıkabiliyor.
Aha çarptı biri bana. Ulan Selo.
O oyunu yükledim Turgut.
Düzlük en sevdiğim.
Ayarlayacağım.
Burada dönüşler de bak.
Aa, beni yakaladı birisi.
Tamam, bu sefer daha iyi oldu öncekine göre.
Aynen aynen.
İlk üç bayağı çekişmeli şu an. En ufak hatada, en ufak sert manevrada hız kaybedip arkadakiler yakalayabiliyor.
Böyle mi mesela?
Turgut yükledim onu. Aynen senin gibi.
<laughs> Yok, örnek için canım ben.
Ondan fazla manevra yapmaya da denk gelmiyor.
<laughs>
Veli ya. Lan çarpma Veli.
Beni iki kişi yakaladı. Nasıl yakaladı bir anda anlamadım.
Abi demin şey güzeldi ya. İsimler gözükmüyordu.
Şu dumanlar kapansın o kadar zevkli olacak ki.
Evet aslında.
İsimler gözüküyor. Yapılmıyor ya.
Yok demin gözükmüyordu da. Daha iyiydi.
Açtık şimdi, ayarları yaptık ya.
İniş takımlarını saldım.
Lan dönemedim, dönemedim, dönemedim. Döndüm. Lan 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 lan. Çok sert dönüş bu.
Biri intihar etti.
Ona bir bakacağız.
Ben iniş takımlarını kapattım, geliyorum.
Nasıl kapattın? <laughs> Kırdın mı?
Çarparak. Mateus iyi fark attı.
Teşekkürler.
Ciddi olamazsın ya.
Köpek ölüşü.
Neyse.
Öldüm.
Köpek ölüşü.
Vay, yarıştayız şu an.
Dur dur bekle. Hala üçüncü olabilirim. E bu ne, 5 saniyeden tekrar başladı mı?
Geriden başlatıyor. Ceza yiyorsun.
Hayır da geri başlatmadı işte, sorun o.
Şu an mesela bak ben 3. sıradayım. 3.
Hayır hayır, demek istediğim o değil. 1 diye saydı, ondan sonra 5'ten bir daha saydı.
Bir 5 saniye ceza eklemiş o zaman. Bana çarpmayın da şu an. <laughs> Başka bir şey istemiyorum.
Abi dumanın çok ilgi çekici duruyor, söz veremem.
Ben 17. sıradayım ya.
Kim var benim arkamda? Aa, Narkos.
Herkes.
Retro var, bir de ben varım. Dedim ya sana ben o kadar da geriye düşmem diye.
Arkeus uçağı motor açmış ya.
Herhalde ben en sonuncu sıradayım.
Bu
Aa, birileri patladı arkamda.
Türk Hava Yolları'na mahkum oldum.
Narkos'ta suikast düzenleyin.
Dördü geçtim. Cengiz abi seni de yiyeceğim birazdan. Bekle biraz.
3 benim.
Hemen arkandayım ya.
Öyle. Belki burada patlarsın.
Daha demin patladım orada ya. Gerek yok bir daha ona. Tam şu köşede patladım normalde.
<laughs> Kim kazanacak belli değil.
Patlamaktan kurtardım kendimi bu sefer. Ama sıra düştüm.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hızı kaybetmen lazım işte.
Yok, hızı mecbur kaybedecektim orada ya da kafa atacaktım.
Ya hayatını kaybedecek ya.
Aa, Red Rocks'a bak nasıl geçti. <laughs> Alttan kıvrılıverdi bir anda.
Mami abiye teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
Evet.
Hadi şuradan daldırsam uçağı.
Yakıt süresi hiç bitmiyor herhalde bu sefer.
Sınırsız.
Tamam.
Şu an dördüncülükteyim. Birinci sırada Cairo. İkinci sırada Porotmayos. Üçüncü sırada Red Rocks var. Tabii birazcık burası şey, irtifa şey yapıyoruz ya, yükseliyoruz ya. Hız düştü.
Amerikan bayrağı renkleri oldu be gülüm.
Ya da Rus.
Mavi bir şey. Düşünüyorum. Mormuş oldu.
Rus var, Fransız var, İngiliz var.
Milletler topluluğu. Benimki pembe. Yok olmadı. Ben bozuyorum.
Hızım daha demin 500'e çıktı.
Hoppa az daha gidiyorduk.
Ben bayağı bir yalpaladım. Checkpoint'i alacağım diye.
Öyle mi abi?
Yusuf ne yaptı? Aa, önümüzdeki patladı bir anda. Yusuf sen de patlarsın inşallah.
Kayra'yı düşürecek kimse yok mu önlerde?
<laughs> En önde Kayra.
Ne oynuyorsunuz? GTA falan mı? Uçak yarışı değil mi?
Atladık.
Altın karşılığında intihar edebilirim.
7. olduk ya. Dur geliyorum.
GTA falan mı oynuyorsunuz?
Hayır. Uçak yarışı duyurularda falan geçtik ya.
Uçak yarışı. Hayır anladım da uçak yarışı War Thunder yapılır.
Evet. Özel etkinlik yapabiliyoruz öyle.
Ha, hiç bilmiyorum. GTA 5 girdiğini sandım da o yüzden. Uçak yarışı deyince akla yıkıldı.
Narkoz tam arkandayım. Şuradan bir şöyle bir hızlanıyorum ben alttan, tamam mı?
Olma mümkünse.
Sana güle güle.
Hani abi?
Altındayım.
Ama hala önündeyim.
Siz bir çarpışmayacaksınız mı ya? Kayra.
Ve ben ne kadar öndeyim biliyor musun?
Kayra aradan bir kopattırdı gitti ya.
Kayra'ya çarpacak yok mu?
Aman abi Cengiz abi.
Ben de geleyim mi?
Benim arkamda kim var şu an? Aha.
Sen beni boş ver, arkadakine odaklan. Benden sana zarar gelmez çünkü.
Çok yakın uçuyoruz. Bir yerde patlayacağız, onu söyleyeyim ben.
Abi sen dikkatli bir şey olmaz. Sen tam üstümde misin benim?
Nazar değdi.
Etkinlik o zaman için.
Şey, Twitch'te yayın açık. Oradan da bakabilirsin şu an. Beşinci sıradayım ben. İyi güzel yalnız, bana kimse şey yapmadı şimdiye kadar.
Görüş.
Kıl payı.
Biri yılbaşı sisini almış.
Onlar bitirdi zaten ya. Bak ben daha 132'ye anca geliyorum. Onlarınki bitmiştir çoktan.
Yayın açabilecek var mı arkadaşlar?
Twitch'te yayın açık.
Bu gelen arkadaş her kimse ayıp ediyordu biraz.
Birinciyim arkadaşlar. Ha.
Hayırlı olsun.
Oğlum bu Kayra'ya çarpacak kimse yok mu?
Abi ben zaten bir kere çarptım.
yok, bitirdi Galiba.
Yapma ya.
Evet abi ben çarptım. O kadar fark açmıştım ki yetişemedim. Prometheus 4 saniye.
Allah Allah.
Ah 5.deyim ben de.
13. bitireceğiz.
Cengiz abi bana çarpmayı düşünüyordun sen en son.
Yakalayamadım ki.
Ben yakalayayım mı şimdi seni?
Aa 5'te bitirdim ben de. <laughs> İlk 5'e girdim.
Bitti mi ya?
Kurtaramadı altından.
Neyse ben ilk 3'teyim abi.
Bakalım kimler kaldı? DNF olacak şimdi geri kalan.
Kimler kalmış?
Aga bu yarışı
Mami kalmış, Osman Paşa kalmış, Furki kalmış, Feymen kalmış, Takular kalmış, Kanuni kalmış.
Şu an birinci sırada Elektrodeus var. İkinci sırada Prometheus.
aga bitirenlerden bir şey soracağım da.
Üçüncü sırada Narkeus.
Bir şey diyeceğim. İlk üç niye Us abi sürekli?
Hep us. Hakikaten hep sonları us. <laughs>
Aga şu yarışa
Us da değil, Eus direkt.
girmek için bir yer sınırı var mı?
Yok da geç kaldım biraz.
Yok, direkt İsveç'in yedek aracıyla giriyorduk.
Yok be. Geç kaldım anladım da sordum be.
Ya şey duyuruları falan takip edin. Bir de bu Discord'da etkinlikler kısmı var ya, orayı da takip edin. Yani bir buçuk hafta önceden mesela duyurduk bunu sürekli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben 1,5 hafta önce Genshin Impact giriyordum ya.
Şimdi kazananları bir kaydalalım. Onlara bir daha şey yapacağız. Ödüllerini vereceğiz.
Ha, 12. bitireceğim galiba. 3 tane kaldı. Ha,
Şöyle fotoğraf çekeyim ben, ne olur ne olmaz.
Oo, Mekan abim de buradaymış.
Evet.
Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim.
hadi geçmiş olsun.
Sen ne yapıyorsun?
FSM 12. bitti. <laughs>
Vay arkadaş ya. 12.
Abi 15'ten sonra
bitirdim ya.
Abi
kapatalım madem, daha %5 yapan var.
%5 yapan ki
Yok ama var.
Kazananlar kim? Kayra, Prometheus, Narkeus.
Narkius.
Aga biriniz paylaşım açabilir mi? İzleyeyim bari kaçırdım ya.
bitti ki.
Bitti bitti. Ya YouTube'a falan atarız tekrarını.
Şu an Twitch'te yayın açık bu arada.